Arkadaşlar bir video daha çekeyim dedim. Bu ikinci kovanımız bölecek oldu. Şöyle bir tütsü vereyim şurada. Ya arılarım çok şükür oğula gitme gibi bir şey yok arılarımda da. Ama her ihtimale karşı arıları böleyim diyorum. Yani oğula kaçırmaktansa yıllardır hiç arılığımda oğul çıktığını görmedim. Yani öyle bir şeyim yok, problemim yok aslında. Arılarımın oğullama gibi veya oğula kaçma gibi sıkıntısı yok. Çok şükür o konuda rahatım. Şöyle arkadaşlar. Güneş tam tepemizde olduğu için kameraya çok rahat gösteremiyorum. Şöyle göstereceğim herhalde. Şöyle bunu kabartıyor arkadaşlar. Bu ön taraftaki verdim. Arılar çok hızlı petek istedi ve çok hızlı ilerlediler. Bundan dolayısıyla elimde bulunan ham petekleri bir an önce arıya verdim arkadaşlar. Artık arıyı bir noktada tutmam lazımdı. Biraz yoğunlaşması lazım nüfusunun. Çünkü gündüzleri ne kadar çok sıcak olsa da geceleri hala daha 10 dereceler, 9 derecelere görüyor. Alt taraflardan yavru üşütmesini istemiyorum arının. Arkadaşlar bu sulandırmış, içinde kurtçuk olmuş bunlar. Bakalım ana arıyı. Biraz önceki video şeyde çekmiş olduğum videoda bakmış olduğumuz, bölmüş olduğumuz kovanda ana arıyı bulamamıştık. Çok zor bulmuştuk. Çok da değil de yani videoyu kapatmak zorunda kaldım bulabilmek için. İnşallah bunu da kolayca bulurum. Arı baş petekten son peteğe doğru çıkan yavruların yerine yumurta atmaya gitmiş arkadaşlar. Artık bu bilmiyorum kaçıncı yavru. Arının üçüncü yavrusu herhalde. Üçüncü yavrunun dönüşü. İki sefer yavru çıkardı arı. Bu üçüncü artık. Bir de arkadaşlar şu peteği bir şöyle yavru atımı arının. Güzel bir nektar gelişi var arkadaşlar. Yani peteklerin gözlerinde boş boş olan yerleri komple polen ve balla doldurmuş arı. Şurada bir yavru çıkışı var. İç taraftaki şu petekte. Muhtemelen onda şu anda ana arı. O çıkan arıların yerini yumurtluyordur. İnşallah orada bir yerde buluruz şimdi. Şöyle balı görüyorsunuz, üstü sırlı. İçinde gözeneklerde balları var. Şu köşede de şöyle doldurmuşlar.
Bu petekteymiş gibi bir his var içimde ananın ama burada da yok herhalde. Yeni yeni yavrular çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Ana nerede, ana nerede? Maalesef petekte de değil. Ana arıyı bulursak daha hızlı olur muhtemelen işimiz ama yani ana arıyı bulmak da petek yarım çıktıysa bu petek tam çıkmış olabilir yavrusu. Bunda mı? Bunda. Şurada arkadaşlar ana arıyı gördük bakın. Anamız şu. Şöyle destek alayım ve göstereyim size ana arıyı. Şurada yumurtluyor hatta. Arkadaşın hiç bizde işi yok. Şöyle bir ana arımız işte. Arkadaşlar arı yavruyu üşütmüş. Ne kadar biz dikkat etsek de buna arı kendisi dikkat edememiş. Yani nüfusu yetmedi muhtemelen çok genişlediğinden dolayısıyla. Bakın bak şuraları açmış. Bu muhtemelen ne oluyor? Atacak yani bu yavruları. Bu da iyi bir şey. Yani arının sıkıntı yaşamayacağını gösteriyor. Şimdi arkadaşlar bu petek burada kalabilir. Petek burada kalabilir. Biz şu dirlik peteğini ilk öncelikle almamız lazım bu kovandan. Gidecek olduğu yerde bu arı. Çünkü işçi arıları buraya döneceği için ana arı diğer tarafa dönecek. Yani ben ilk video çekmiştim. O ilk videomda anlattım zaten konuyu. Burada amacımız ana arıyı bu kovana bölüp bu kovana da şu sondaki kovanların yerine götürmek arkadaşlar. Şuraya. Sonra götürmek ve burada kalacak olan larvalardan yeni ana arı üretmek. Yumurtadan yeni ana arı üretmek ve kovanın yoğunluğuna göre gerekirse bu arıyı bir daha bölmek. Çünkü ben arımı çoğaltmak istiyorum. Boş kovanın fazla olduğu için arımı çoğaltacağım arkadaşlar. 3'er çıta, 4'er çıta böleceğim arıyı, çoğaltacağım ve ben buradan sonra göçer arıcılık yapıyorum. Ben buradan daha sonra 1500-2000 rakımlara yaylaya çıkacağım arkadaşlar ve burada bu arımı geliştireceğim. Diyeceksiniz ki kat atmıyor musun? Arkadaşlar bizim arı kata iyi sarmıyor. Yani gelir aslında, kata da gelir ama ben şimdiye kadar bir geçen yıl çalıştım katla. Onun da çok bir farkını görmedim. Çünkü biz çam balı yapıyoruz. Çam balı yaptığımız için pek şey değil yani. İyi olmuyor ama şey yapacağım. Bu yıl arılarımı çoğaltacağım Allah izin verirse. Önümüzdeki yıl analarımın birçoğu genç olacağı için o zaman şey yapmayı düşünüyorum. Kat denemeyi düşünüyorum tekrar. Kata Katı deneyeceğiz nasıl olacağını. Şimdi arkadaşlar dönelim tekrar videomuzun konusuna. Şimdi buraya iki tane bir tane dirlik peteği attık ballı polenli. Bir tane onun üzerine komple full kapalı attık. Onun daha önüne tekrar yine full kapalı atacağım ama eğer ki polenli varsa polenli de atmayı düşünüyorum. Evet, hem polenli hem de ana arılı çıtamızı atıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şöyle onun için ne yapıyoruz? Buradan şu peteğin bir tanesini alıyorum arkadaşlar. Şu kapalı yavruluyu alıyoruz şuraya. Buraya bunu koyuyoruz. Ve bunu buraya koyuyoruz. Ana arılı olan peteği yani. Şöyle. Arılarımız sallıyor biraz. Telefonu hiç sevmiyorlar arkadaşlar bu arada. Yani telefonla çok arıları bozuk arıları. Şöyle arkadaşlar bunu da koyalım. Bu da çıkması yakın bir yavru. Bunlar da çıksınlar. Kovanı sahiplensinler. Şu bir tane de şöyle burada 4 petek kaldı. 5 petek, 4. Ya ben bu peteğe geri koyacağım arkadaşlar. Şu peteği arısını silkeceğim üzerindeki. Şöyle böyle silkip bu peteği ben buraya koyacağım. Çünkü bu kovanda bu kovanı bir daha böleceğim ben. Bu kovanı böleceğimden dolayısıyla ne yapmam lazım? Bu kovanın yoğun olması lazım. Şimdi burası tamam arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi ben bu kovanı alıyorum ve götürüyorum. Ben bunların içerisine tekrar dediğim gibi yemliğini koyacağım. Yemliğini koyduktan sonra alıp sona götürüyorum. Bölüm işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Güzel bir sonuç. Yani 2 gün önceki böldüğüm kovanlar gayet güzel. Onlar geriye dönmedi arılar. Dönmemesi de benim için iyi yani. Bunlar burada bir emzi sallayacaklar. Ana arı emzi sallayacaklar ve onlardan ana arı emziğinin durumuna göre 2 tane bölme yapacağım ben burada. Ve emzik de alıp başka kovanlara da takabilirim bölmelerime. Çünkü aşağı yukarı 60 tane arı bölmeyi planlıyorum bu yıl. Yani yeterince arıyı bölmem lazım. Çoğaltmam lazım. İzlediğiniz için videomu teşekkür ediyorum arkadaşlar. Takipte kalmayı, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tabii beğeniyorsanız videolarımı. Şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.